7 diye oynuyorum.
Hadi Metin'cim, bol şanslar.
Gelecek sağ olun.
Zararda mısın?
Zararda mı?
He?
Ya.
Ama kârdaydın önceden. Değil mi?
Önceden nasıl yani?
Bugün başladığında kârda değil miydin?
Kârdaydım. Uzun oynayınca verdim. Bekliyorum yani. Döneceksin ama ümidimiz var yani hala.
Bak arkada güzel bir görüntü var. Yoncalar bak Allah aşkına Metin. Arka, geçti geçti. Başta yediler vardı, komple yoncaları doldurmuştu. Ha, Aydın abim de geldi. Kasinonun benden sonra en yakışıklı ikinci adamı. İkinci değil de üçüncü, dördüncü olabilir yani. <laughs> Aydın abi.
Evet. Önce sen gelin.
Var mı Metin Allah aşkına şu kasinoda yani müdür olarak benden daha yakışıklısı var mı?
Sen olmazsa zaten bu kasino çalışmaz.
O ayrı çalışmak.
<laughs> Yok yani şey yani müşteri bakımından daha çok zengin.
Yani tevazu göstermeyeceğim. Evet, müşteri zenginliği ben bayağı bir fark ettirdim burada.
Hadi bakalım.
Bugün zor da olsa gidip benzini aldım ben.
Ha, ben önceden almıştım.
150 TL ile sınırlamışlar.
Nasıl yani? Ha, 150'den yukarı vermiyor.
Depoyu dolduramadık işte.
Niye böyle yapıyorlar ha?
Ülkede şu anda her şey allak bullak yani. Her şey, hükümet yok, hükümet istifa etti.
Gördün değil mi şey?
Ha o erkek adam abi yapar, yapacak bir şey yok. Dik durması lazım bence. Amerika'da Clinton neler yaptı Oval Office'te yani.
Yapmışsa yaptı.
Ya, yapacak bir şey yok yani abi. Aynen öyle. Yani ülke şu anda kötü yönetiliyor. <clears throat> Bir ay önce karar aldılar. Ülkeye PCR'sız girişleri açtılar. Yeni haftanın kararı yine PCR'lı gelişler başladı işte.
Şeyi, bütün bunları hep boynunda takıyorum.
Ne ya?
Yani daha sonra bir durum olursa <laughs>
Ha Metin, film adamsın diye.
Vermiyorum şey ya. Bir de para atmak lazım. <laughs>
Maşallah vallahi yani.
Bak 1000 lirayı yedi.
Beni bilerek gönderiyorlar böyle, git diyorlar, müşterilerin kafasını karıştır bitirsin parayı. Öyle. Oynayacaksın mı?
Biraz rulet oynayayım ya.
Rulet oynayalım bence.
Yani <laughs>
Ruleti de beraber oynayalım. Hadi öpüyorum, görüşürüz. İyi seyirler.